Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni yıl kurabiyesi yapacağız. Ama ondan önce benimle birlikte kardeşim de yapacak. Gel yanına gel bakalım aşkım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şimdi malzemelerimiz un, e, tarçın, tarçın ne kadardı? Bir tatlı kaşığı tarçın, e, yarım yemek kaşığı zencefil, toz zencefil,
Şey, tuz,
yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı toz vanilya, yarım çay kaşığı da kabartma tozu.
çay kaşığı, toz, kabartma, yani kabartma.
Kabart.
Kabartma.
Şimdi unumuzu, ilk unu mu koyalım? Buraya koyalım.
Bunu bence koyalım.
Dur, buraya koyalım.
Karıştıralım.
Evet, karıştıralım. Bekle ama. Şimdi bütün kuru olan bak baharatlarla unları karıştırıyoruz.
Çok güzel koktu.
Çok güzel.
Sanki içinde karamel var.
<laughs>
Hapşuracağım birazdan.
Şimdi
Ay şeyin kokusu beni hapşuracak. Neydi? Ha, evet.
zencefil mi?
Zencefilin kokusu daha ağır geliyor.
<coughs> Şimdi kaşığı alabilir miyim?
Dur, dur bekle.
Tamam. üç yemek kaşığı da tereyağı, bir yumurta. Yumurtayı söylemeden koydum ama bir yumurta, üç yemek kaşığı tereyağı. Şöyle iyice biraz sanırım bu bir, iki,
İki.
<laughs> şey olmuyor.
Gitmiyor.
iki, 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 hadi iki.
Gel dur.
Evet. Ve erimiş olması lazım bunun ya.
Oldu.
Heh, üç.
Ha.
Tamam.
Şimdi bunu mu dökeceğiz?
Karıştıracağız.
Karıştırdım mı?
Tamam, bunları karıştırıp böyle.
Ha.
Şimdi buna normalde şeker katılıyor. Esmer şeker.
Ama biz katmayacağız.
Ama biz katmayacağız. Şu an diyet dönemimde olduğum için o yüzden. Yoksa unutmamla hiçbir alakası yok şeker olmamasının.
Ay.
Yoksa unutmadım yani. Hiç unutulmuyor.
Evde un yoktu, almayı unuttum.
Bunu aldım.
Şey, şeker.
Şeker.
Un diyorum.
Şeker. Erimiyor ya.
Bir şey diyeceğim, bu ne zaman erir?
Tahminen ben de bilmiyorum ablacığım.
Yarın erir bence.
<laughs> Anne bu erimiyor. Siz benim gibi yapmayın arkadaşlar.
Yağınız önceden.
Siz gerçekten benim gibi yapmayın. Yağı önceden tamamen erimesini bekleyin. Ben beklememişim. Beklemedim.
Unun rengi değişmedi.
Değişti ya.
Birazcık koyu oldu.
Ama tam buğday unu zaten.
Paketteyken erimişti.
Erimişti ama erimemiş.
Ama erimiyor.
<laughs> Neyse artık. Yani ne yapalım? Ne kadar erirse.
O kadar zahmet. Yok öyle. Öyle değil mi?
Nasıldı? Ne?
Ne kadar erirse unuttum.
<laughs> Gaye.
Hı.
Sen yiyecek misin bu yeni yıl kurabiyesini?
Hı hı.
Yiyeceksin.
Hı hı.
Yanına da bir kahve yaparsın o zaman bana.
Kap.
Olur mu?
Olur. Orada da zaten kalıplar var.
Nerede kalıplar?
Mesela
Kalıplarımızı göster.
yılbaşı ağacı,
Yarım çay bardağı da pekmez koydum ben bu arada.
kurabiye adam,
Gaye onları gösterirken araya ek bilgi vereyim ben.
ay dede. Bu da çiçek değil mi?
Çiçek.
Çiçek. Bu da çiçek. Aha, iki tane daha var. Bu da kalp. Bu da yıldız.
Şimdi bunu kattık.
Şimdi bunu mu karıştır?
Tam erimedi olsun.
Ay çok kötü duruyor. Göstersene be. Sanki şey,
Nasıl kötü ya? Gayet hoş. Yani yağ erimedi, tamam, pekmezimiz var. Ama yağ annemin dediği üzere şeydeyken eriyecek.
benim unum daha güzel duruyor.
Kardeşlere hiçbir zaman yaranamıyoruz. Şimdi Gaye Nur'un da karıştırdığı bu unu alıyoruz, katıyoruz.
Dökeceğiz mi? Kat.
Hadi bakalım. Ee, iki su bardağı un var, tam buğday unu. Ve bahsettiğimiz kadar baharat koyduk. Baharat ekledik. Evet, şunların hepsini. Onları bir yerde karıştırdık. Ayrı bunları da şey yaptık. Düzgün karıştır.
Sen şey yapsan bıraksan.
Tamam, bıraktım. Yardım edeyim mi?
Ay sen karıştır.
Hı. Biraz bunu toparlayalım.
Dün çekecektik. Benim dersim olduğu için çekemedim.
Evet, yardımcım dersi olduğu için, tüm gün bilgisayar başında olduğu için çekemedik. Şimdi bunlar biraz böyle birbirine karışsın. Ay, zencefil koydum.
Elim hep un oldu. Evet. Ve hapşıracak insana hapşıramıyorum.
Şimdi şunu alalım.
Ana. Çok güzel bir his.
Nasıl bir his?
Çok güzel.
Şimdi karışım şöyle oldu. Karışım.
Biraz sanki kötü gibi duruyor ama tadı güzel olacak.
Kötü gibi duruyormuş. Yani hayır ya. Şimdi bütün bunları karıştırdıktan sonra e, elle yoğurmaya başlayacağım. Hadi bana un getir hadi. Dök bakalım.
Yavaş yavaş.
Tamam dur. Çok yapış. Annem beni çok beceriksiz olur.
Ya yok kızım, alışırsın.
Tam yeter. O kadar içinden gelmeyerek söyleyeyim.
Bence beceriksizsin.
İşte e, küçük kardeşlerden yana şanssızlığımız. Yeter. Ablanın yüzüne böyle vurulur mu ya? Hayalimdeki gibi olmadı be.
Çekil.
Tamam yeter yeter yeter. Üstüm başımı yap.
Az.
Bir saniye, ben burada biraz anne yardımı istiyorum. Bir ara. <laughs> Bu ne ya? Uzun uğraşlar sonucunda hamurumuz istediğimiz, istediğimiz, istediğimiz değil mi? Evet. İstediğimiz şeklini aldı. Böyle olması gerekiyormuş. Şimdi e, bunu jelatinleyip kaç bir saat normalde bekletmek gerekiyor. Ama ben bir saat bekletmeyeceğim, zamanım yok. on beş dakika bekleteceğim. on beş dakika sonra tekrar görüşürüz.
Şarkı koyasın.
Anne makas da kesmiyor, kesmiyor. Evet, şimdi hamur böyle, en son hali bu. Biz bunu bir güzel jelatinleyeceğiz. Ve buzlukta on beş dakika. Buzdolabında. Ve buzdolabında on beş dakika bekleteceğiz. on beş dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Evet, şimdi buzdolabından e, hamuru çıkarttım. Bu şekil almış. Böyle kalp gibi, kalbe benzemiş. Şimdi ben bu açma işlemleri biraz hızlandıracağım.
Ever since the day that you went away, you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your Again, flowers, flowers to me.
Çok, çok tatlı.
No flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me.
Şimdi bunu fırına atıp, e, önceden ısıtılmış fırına atıp sekiz dokuz dakika pişireceğiz yüz seksen derecede.
Evet.
Ondan sonra yine buraya tekrar geleceğiz.
Ben en çok kurabiye adamla yılbaşı ağacını beğendim. Siz de en çok beğendiklerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Tamam, o zaman sen bize kahvemizi yap. Ben bunu fırına atayım.
Ben gideyim o zaman yapmaya başlayayım.
Tamam hadi. Geçen videomda filtre kahve içmiştim. Kahve içişimle ilgili bazı yorumlar almıştım. Evet, sürekli edit yaparken kesik kesik koymam rahatsız edici olmuştu. Bunu göz önüne almaya çalışacağım. Şimdi kurabiyelerim. Şu yaptığım adam olan kafanın <laughs> koptuğu için bu böyle kaldı. Ben de az önce yıldızımı yiyordum. Ee, tadı güzel olmuş. Çok fazla eritir. Allah'tan ailemdeki herkes evde. O yüzden çok fazla yemeyeceğim. Çok fazla kalmayacak çünkü. Bunu da yedim. Bunu da keyfini çıkardım. Şu dönem sınav dönemim olduğu için bahane de uydurmak istemiyorum. Bazen kendime bahane de olarak geliyor, evet. Ee, biraz kilo aldım. Yani benim e, motivasyonumun düştüğü zamanlarda gerçekten kilo almam çok daha hızlı oluyor. Ama şu dönem iyiyim de diyebilirim. Biraz kötüyüm de diyebilirim. Çok karışık her şey. Ama toparlamaya çalışıyorum. Motivasyonumu yüksek tutmaya çalışıyorum. Diyetisyenime devam ediyorum zaten. Ama ondan önce endokrinoloji uzmanına gittim bugün. Tetkikler yapmam lazımdı. Onları yaptıracağım. Onun sonuçlarına göre ilerleyeceğiz. Umarım kötü bir şey çıkmaz da sadece bu benim açgözlülüğümden kaynaklanır. Ve ben tekrardan bu diyet sürecine daha sıkı asılabilirim. Daha sıkı motive olabilirim. Öyle yani. Güncel kilom soruluyor. Güncel kilomu bilmiyorum. Yani bilmek istemiyorum. Hani tartıya, evde tartı var ama tartıya çıkmak istemiyorum. Çünkü bende korku yaratıyor. Yani tartı fobisi oluşturmak istemiyorum kendimde şu zamanda. Evet, vermem gereken kilo var. Evet, kilo aldım. Aynadaki halimden bile belli oluyor. Yanaklarımdan bile belli oluyor. Tamam, çok yüzüm çökmesin dedim. Tamam, çok bir şey olmasın dedim ama bu kadarını da istememiştim. Bilmiyorum. <laughs> Bu kadarını gerçekten istememiştim.
Böyle yani. Doktora da zaten gerekli her şeyi anlattım. Diyetisyenimle de aynı anda yürütmeye çalışacağım. Başıma gelen birkaç olay var. Onları hallettiğim sürece her şey daha düzene girecek. İşte kendimi daha motive etmeye çalışıyorum. Aslında motivasyon kaynaklarımdan biri de geldi. Çok şükür. Ee, öyle yani. Bu arada takipçilerimden Fırat abi, kurabiyelerimden sana gönderemiyorum ama merak etme, babama yediriyorum senin yerine. Çok güzel olmuş. Kendim yaptığımda yedemiyorum. Gerçekten çok güzel yapmış. Bana beceriksiz diyenler utansın. Utanır mısın?
Güzelmiş.
Az önce kötü dedi.
Güzelmiş.
Normal sürecimde ilerlemem lazım. Çünkü mezuniyet yaklaştı. Belki korona süreci için bir şey yapamayacağız ama yine de hiç olmazsa mezuniyete biraz daha fit olmuş olayım. Kısa sohbet ettiğimiz bir video oldu. Bundan sonra bu ayın sonuna doğru yeni videolar gelecek. Umarım, yani aklımda birkaç videoda fikri daha var. Onlar gelecek. Belki birlikte farklı şeyler yaparız. Yine yorumlarda video fikirlerinizi bekliyorum. Bundan sonra pek tarif yapar mıyım bilmiyorum. Daha böyle sağlıklı ilerlerim ama bu kadar pudra şekerli ilerlemem sanırım. Öyle yani, bu sefer bahanesiz devam edeceğim. Bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.